Efsane Salla Kazan'da yeni yıla özel sürprizler şimdi sizi bekliyor. Sallayın, iPhone sekizden iPad'e yüzlerce hediye için çekiliş hakkı kazanın.
Salla, telefonu salla.
Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Tiba çupa, tuti babu alesa, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Oyuncak arabam. Göç zamanı bitince sularda bir sessizlik olur. Hani gümbür gümbür müzik dinlersin ve müzik bitince sessizlik çarpar ya. Hah, işte öyle bir şey. Kısaca şöyle diyebilirim. Canım çok sıkılıyor. Hmm, keşke bir martı olsaydım. Kim bilir suların üstü şimdi nasıl eğlencelidir. Hmm.
Hey! Ah! Simit! Bir simit de bana ver. Hadi.